Merhaba arkadaşlar. Ben Doruk Taymaz. Bugün sizlerle nasıl videoya müzik koyulur tabletten onu göstereceğim. Buraya ilk önce Google'a google.türkiye buraya youtube.com yazıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ama bu şey de oluyor mu bilmiyorum bilgisayarda. Bilgisayar için başka şeye de aynısı, onu çok bilmiyorum. Ama tabletten var. Kullanıcı tamam çıkıyor. Bu YouTube'u sakın seçmeyin arkadaşlar. İnternette Chrome'u seçin. Ben interneti seçiyorum arkadaşlar. Sadece bir kere diyorum ve sadece bir kere. Eğer interneti seçerseniz sadece iki kere dokunmanız gerekiyor. Sonra aşağı böyle bir sayfa çıkıyor. Böyle işte sayfalar çıkıyor falan. Ama buradan ben şarkının ismini yazacağım. Ne yazdım arkadaşlar? Maroon 5'in şarkı çıktı. Sonra bu. Bir dakika arkadaşlar. Maroon 5 click şunu. Sonra arkadaşlar bunu kopyalayıp buraya bir dakika. YouTube MP3 diye bir şey, YouTube MP3 yazın. Sonra dönüştürücü böyle bir sayfa çıkıyor dediğim gibi. Bunu tekrardan kopyalayıp buraya ben şimdi yapıştıracağım. Yapıştır. Ve sonra video döndürüyor ve bu çıkıyor. Sonra bunu download dediğimizde indirme başladı diyor arkadaşlar ve yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. Bu %100 olunca bakalım. Evet arkadaşlar, orada son right click video diyor. Sonra ben bunu seçtim. Neyse. Ama bir tane müzik çalar ihtiyacınız var. Müzik çalar da bu arkadaşlar. Sonra parçalara girdiğimizde bakın MD Maroon 5 Animals şarkısı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.